Baba, beni mi çağırdın?
Aaliya bana anlattı.
Ne anlattı?
Neden böyle aniden Bhopal'e gittiğini.
Sertifika mı? Ne sertifikası?
Kızın söylediğine göre sen biliyormuşsun.
Tabii baba. Söyledi tabii. Ama o sabah biraz uykuluydum. Başka bir şey söyledi mi?
Bhopal Üniversitesi'nden sertifikasını almaya gitmiş.
Aa, <laughs> tabii.
O senin karın. Onu Bhopal'e yalnız yollamamalıydın. Hı?
Önemli değil Osman Bey. Aaliya çocuk değil. Uçakla gitti. Hem birkaç güne kadar dönecek, öyle değil mi ha?
Aynen öyle baba. Kendi işini kendi başına halledebilir. Hem ne kadar yanında olabilirim ki? Anlıyorsun değil mi anne?
Anlıyorum oğlum.
Maç nasıldı? Kim kazandı?
Ah, galiba Avustralya kazandı.
Ama maç Hindistan'la İngiltere arasındaydı. Bazen kendi başımıza kalmayı, herkesten uzak kalmayı isteriz oğlum. Kendimizi dinlemek için, sakinleşmek için. Ama eğer biri yüzünden kendimizi yalnız hissediyorsak o sorundur işte. Tabii arkadaşlarını çağırabilirsin. Ama onu yine de özleyeceksin. Bunu hiç unutma oğlum. Onu özleyeceksin. Zain, kimse sana Aaliya'nın yokluğunu unutturamaz oğlum.
Bhopal'e bir bilet. Uçağın yarın sabah. Git. Aaliya'yı geri getir.
Baba, boş ver. Birkaç güne dönecek zaten. Hem ofiste çok işim var benim.
İşini daha sonra da yapabilirsin. Aklındakiler gelir ve gider. Uçağın sabah kalkıyor. Bütün gece senin. Dediklerimi düşün.